Arkadaşlar merhaba. Şimdi arkadaşlar bir ev var. Çekiyorsun değil mi? Bir ev var arkadaşlar. Cinli falan söylüyorlar ama inanmıyorum. Şimdi bakacağız. Cin varsa vardır, yoksa bilmiyorum artık. Kameranın arkasında Mete kardeşimiz var. Kameraman başka yere gitti. Birazdan gelecek. Like, abone. Şöyle abone, şöyle bir şey. Like ve abone istiyorum. 20.000 like. Mesela 200.000 like. 200.000 like gelsin. 20.000 de şey abone. O kadar uğraşıyoruz. Gidelim bir bakalım. Devam edelim arkadaşlar.
Arkadaşlar gidiyor baba. <laughs> Şuna bak. <laughs> Sıkılıyorum.
Çekiyor musun?
Yani gidiyoruz.
Arkadaşlar ev burası, göster.
Şöyle. Şöyle. İçi böyle. Nasıl bir şeyse. Bahçeli bahçeli. Ev sahibi de şöyle şu bakkalda oturuyor arkadaşlar. O yüzden giriyoruz. Ama ev sahibi gelirse, bir tane adam varmış, o gelirse bizi öldürür yani.
Kanka, sakin ol bak, gel. Gel.
Geliyorum.
Yavaş, yavaş. Şöyle çevir. Arkadaşlar.
Şurada ağaç.
Bak, görüyor musun? İşte arkadaşlar böyle bu tarafa göster, bu tarafa.
Şöyle.
Aşağı. Arkadaşlar çok dağınık ev. Yani o kadar video çekiyoruz.
Gel hadi. Arkadaşlar. Geziyorum.
Arkadaşlar şuraya bir bakın. Yani evin içine bile kırmışlar, camı dökmüşler. Şöyle göster.
İşte arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle. Allah Allah. Koş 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 koş. Allah Allah Allah. Allah Allah Allah. Allah. Arkadaşlar kaç. Arkadaşlar.
Arkadaşlar vallahi
Arkadaşlar kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar siz çıkın. Arkadaşlar şöyle göstereyim şöyle.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Ver bana, kamera ver, kamera ver. Kamera ver bana.
Arkadaşlar. Beni de bir tanısınlar.
Arkadaşlar.
Şöyle bir göster beni. Ben de böyleyim. Çok kamerayı ben çektim arkadaşlar. Orada her şey var.
Arkadaşlar o neydi, gördün mü onu?
Ses geldi. Hemen bir de kaçtım.
Arkadaşlar şu bina arkadaşlar.
Siz de gördünüz zaten arkadaşlar.
Yani o kadar bir...
Adam hiç giremiyormuş ev sahibinin şeyi.
Oo, bana arkadan var ya. Bir saniye. Bana arkadan var ya. Öyle bir şey geldi ki. Birisi bana vurdu sanki sen. O sesi duydun mu sesi?
Evet. Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Böyle Çinli.
Yapacak bir şey yok.
Ama işte bu böyle adam o yüzden böyle cinler onu şey yapmış. O yüzden adam da yaşamıyor şu an.
Ama vallahi
Ev sahibi.
ev sahibi ölmüş arkadaşlar. Evde
Allah rahmet eylesin de.
Allah rahmet eylesin. Adam ölmüş gitmiş de ev kalmış öyle.
Yani adam
Kırık dökük. Belki taşınmıştır. Hiç bilmiyoruz.
yani
Vallahi elimizden gelen bu. Orada biz gene bakalım oraya kanka.
arkadaşlar çok kötüydü.
Biz gene bakak gel. Video devam ediyor arkadaşlar.
Yine bakalım.
Hiç sarmayın. Yavaş yavaş çık kanka. Yavaş. Gel. Arkadaşlar kamera arkasında ben varım şu an. Kanka şu bağcığımı bağla ya.
Kanka ben mi alayım?
Bağla. Arkadaşlar görüyorsunuz. <laughs> Bağcığımı buna bağlatıyor. <laughs> Arkadaşlar bak like beğeni atmazsanız bu tarz video gelmez. O kadar video çekiyoruz yani. Ha görüyorsun.
Evet, bana verin kamerayı şimdi.
Gel buraya.
Arkadaşlar ben buraya bakacağım. Çok kötüydü. Bak şöyle.
Arkadaşlar o kadar şey var ki size anlatamıyorum.
Bak şuradan bile çıkabilir yani. Biliyor musunuz? Şuradan. Oradan bile çıkabilir. Şuradan da çıkabilir. Her yerden çıkabilir yani. Arkadaşlar Özcan girsin. Ben burada duracağım. Bakın şu yolu görüyor musun?
Buranın adresi de Mevlana Mahallesi 851 Taksim 1 No 15 kat 1. Beni görebilirsiniz. Arkadaşlar gelebilirsiniz. Görüyorsunuz. Şöyle.
Buraya falan gelmiyor. Yani adresi ama gel.
Yani siz buraya gelmeyin yani. Ben adresi bile söyledim de.
Beni çek.
Yani gelmeyin. Bak arkadaşlar. Bak bak şuraya bak şuraya. Şuraya bak. Arkadaşlar az önce bize birisi elledi.
Kamera nasıl kamera çekiyorum bunu? Arkadaşlar. Ses buradan mı gerçekten?
Evet. Arkadaşlar burada birisi var.
Arkadaşlar burada kapı kapanıyor mu?
Oğlum. İnşallah. Bir dur bir dur. Dur. Dur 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 gel gel gel. Arkadaşlar. Burada flash alacağım.
Flaşı açamıyoruz kanka.
Yine.
Açamıyoruz kanka. Bu tarafı şey, orası çok karanlık.
Arkadaşlar.
Hiç girmeyelim.
Arkadaşlar çok karanlık. Arkadaşlar arkadaşımı arıyor.
Kamerayı alayım ben. Şöyle arkadaşlar.
Arkadaşlar. Böyle.
Şöyle. Arkadaşlar bu kadar dağınık. Bayağı dağınık hem de. Görüyorsunuz. Taşlar falan var. Çok dağınık arkadaşlar. Çok korkunç. 200 bin like gelirse şu eve gireceğiz. Şu içeri. İçeri doğru gireceğiz. 200 bin like.
Ben yaptım arkadaşlar. Ben.
Oğlum yapma şöyle şeyler amına koyayım ya.
Oo, burada bir şey var. Gel gel gel.
Arkadaşlar tavanı görüyorsunuz.
Gel gel gel. Gel. Şuraya.
Ne var orada? Bunda hiçbir şey yok. Arkadaşlar ev şöyle. Baya korkunç. Ananı kaydım ben amına ya. Şöyle arkadaşlar.
Şöyle. Arkadaşlar burada bir kova var.
Şöyle.
İçinde su var. Ananı oğlum lan.
Ananı, o ne lan? Dur lan dur dur. O ses neydi? Arkadaşlar kapının yanından ses çıktı ya. O ses neydi kanka?
Ha?
O ses neydi?
Bilmiyorlar. Arkadaşlar gelin gelin gel gel gel.
Oğlum çok korkunç ya. Arkadaşlar şöyle görüyorsunuz. O kadar ananı.
Şöyle.
Arkadaşlar şöyle.
Arkadaşlar içinde birisi bir şey var sanki.
Görüyorsunuz.
Böyle gözüküyor yani.
Bir şey var sanki ya.
Gelin biz buradan kaçalım.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Kaçalım.
Şöyle çıkalım. Arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi işte burada böyle bir ev, vallahi bilmiyorum neden burada. Yani ilk defa geldik biz buraya da. Ya video çekecektik. İşte o ne lan? O ne lan? Kanka bir saniye. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Arkadaşlar şurada bir şey gördüm de. İyi, iyi, iyi. Şurada beyaz bir şey var. Gördün mü kanka?
Evet kanka.
O ne?
Beyaz bir şey var ama.
Allah Allah. Dur bakalım kanka. Arkadaşlar şurada bir şey var ya. Musallat olmuş. Bu ev musallat gerçekten arkadaşlar.
Kedi bir yere bak.
Arkadaşlar video bu kadardı. Daha fazla istiyorsanız video beğeni like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum.
Bir de abone olun. Bay bay.